Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Best of Gamers'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok mutluyum. P E S iki bin on altı FIFA on altı serimize yakında başlayacağız. G T A beş serimize yakında başlayacağız. İnşallah. Ve arkadaşlar şimdi bugün sekiz ball pool oynuyoruz. Size de tavsiye ederim. Daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir haftada daha yeni açıldı kanal. Ee, biz kanalda hemen aboneliğimizi yükselttirdik. Şimdi beş yüz elli para kazandık. Tam elli beş bin dibindeydik. Hediyeler gelmiş, onları alalım. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, kırk üç yıldız hala. Sağ ol Kadir. Kadir bizim tanıdığımız arkadaşlar. Şimdi e, şey turnuva yapalım biz. Rakibimiz aman Allah'ım. Aman Allah'ım, iki yıldız çıktı. Ne yenilirsem yani ben bir daha turnuva yapmayacağım. Hep oyun oynarım sadece. Buna yenilirsem. Bakın arkadaşlar. Da dört maç yapmış. Hiçbirini kazanamamış. Bir turnuva yapmış. Hiçbirini kazanamamış. Yüzde sıfır. Ama daha iki yıldız. Allah'ım. Hadi bismillah. Oradan atsa. Ha bak bala işte, bala. Bal demek oyunu kaybettim demek. Pardon arkadaşlar, bir saniye. Ben sessize alayım bunu. Ee, böyle. Hatta böyle. Şimdi başlıyoruz. Baba başlıyoruz. Baba başlıyoruz. Ne kadar güzel oldu. Çok sevinçliyim arkadaşlar. FIFA on altı zaten bizde var. P E S iki bin on altıya da ulaşıyorum. Yakında ulaşacağım. Al ama ulaşabilirim, kesin değil. İnşallah o da gelir. Arkadaşlar bu arada bunu da demek istiyorum. Eğer e, ucuza para almak istiyorsanız FIFA Johnson'dan e, bizim hesabımızdan alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar e, P E S FIFA on altı vardı. Onu biz Almanya'dan aldık. P E S'te öyle geliyor. He, çünkü orada, yani burada kazık yiyorsunuz. Ora, orası buradan yaklaşık seksen lira daha ucuza geliyor. Yani elli euro hesap edin.
Atamadık arkadaşlar. Biz ee, şunu geri se- sesliye alalım. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Biz bunu seve seve istiyoruz. Seve seve video çekiyoruz. Yani on dakikalık videoları emek emeğimiz lütfen boşuna gitmesin. Biz yani böyle şey sizin eğlenmeniz için bu videoları çekiyoruz. İsterse dokuz yüz bir milyon abone olsun. Yani sizin eğlenmeniz için her şeyi yaparız biz hepimiz. Şimdi öndeyiz. Bakın arkadaşlar, ben bunu şimdi çok zor atacağım. Daha atamayacağım gibime geliyor. Aa, aa, aa! Kırmızı tam dipte kaldı. Arkadaşlar benim istatistiğime bakın. Abicini Sporo. Önceden arkadaşlar çok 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 paramız vardı. Onun sayesinde böyle para kazandık biz. Ama gaza geldim, kazanırım dedim. Tam bir milyon paralık oynadım. Ondan da yüz iki yıldız çıktı. Bana sıra vermeden beni ezdi geçti. Ve şu an tam dört beş aydır ben bu haldeyim. Bir türlü parayı yükseltemedik. Yani ben para vererek para almak istiyorum ama o zaman bu oyunun tadı çıkmaz. O yüzden biz böyle devam edelim. Ama arkadaşlar ben şunun sayesinde mutlu oldum. Gördüğünüz gibi bu istakalar var. Hele Türk istakası, yani o kadar mutlu oldum ki. Ve ilk maçımızı kazandık arkadaşlar. Oyunu bıraktı. Yenileceğini anladı. Ve Fransız ama İngiltere'de yaşıyor. otuz bir yıldız bir milyon para kazanmış. On, onun ve bu kişinin kazananı bize karşı oynayacak. Arkadaşlar rakibimiz belli olunca ben maça başlarım. Ve rakibimiz belli oldu. Hemen bir saniye sonra belli oldu arkadaşlar. Yani çok şaşırdım. dört yıldız oldu. Yani bu gidişte rahat kazanırız gibime geliyor.
Bu arada arkadaşlar biz yüz aboneye ulaşınca yüz aboneye özel bir tane video çekeceğiz. Özel ama. İnşallah ulaşırız. Ulaşamazsak yani bana böyle geliyor. Ulaş böyle bir üç hafta bir ay sonra yüz aboneye ulaşırız. Çünkü daha yeni bir kanal. Yani yeni bir kanal bu kadar uzun e, kısa sürede bu kadar fazla abone olacak değil ya. Yani mesela atıyorum kafadan attım PewDiePie. PewDiePie eskiden tanınmıyordu. Çok abonesi yoktu. Ama artık bir günde PewDiePie'ın e, bir günde yedi bin sekiz bin abonesi oluyor. Yani öyle bir şey var. Evet arkadaşlar. Onun topunu da soktuk. Bizimkini de soktuk ve şimdi asıl zor yere. Uf, biz bunu buraya. Bismillah. Bismillah. Evet, girdi. Şimdi daha da rahatladık. Çok da rahatlamadım aslında ama biraz. Heh, güzel güzel. Oha, onun topunu nasıl sokmayı becerdim. Yuh ya. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ulan Allah benim şansıma tükürsün. Tüh. Anasın. Ee, kanalda küfür etmek yoktu arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yani he, bunlara bu bunların hepsine İngilizler de bakarsa biraz İngilizce gerekirse konuşuruz ama abonelik sayısını yükseltelim. Ee, yes of the the ball uh, of the eight ball pool and the Eurofield final of South under N S. Şizofren ettiniz insanı ya.
Evet, evet, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Arkadaşlar turnuva bitince videoyu bitireceğim. Çok güzel videolar yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Like atmayı unutmayınız. Allah razı olsun. Güzel, iyi vuruş dedi. Güzel vuruş dedi. Ve bunu da soktuk. Finale geliyoruz. Arkadaşlar bu arada onu demek istiyorum. Lütfen kaçırmayın. Lütfen kaçırmayın. YouNow'da bugün büyüklerin büyüğü, büyüklerin büyüğü PewDiePie'ın canlı yayını var. Evet arkadaşlar, benden çok şaşırdım. Ama saatini yani ben bana e, benim abim abime sordum. PewDiePie'yi biliyor musun dedim. Evet dedi. Sadece PewDiePie'yi biliyormuş. Ben de sordum. O dedi ki PewDiePie'nin canlı yayını var dedi. Ben de çok şaşırdım. Saat kaçta dedim. Ben de bilmiyorum. Söylemiyor, yok diyor. Nereden öğrendin diyorum. Söylemiyor. Ama muhtemelen yalan da olabilir. Çünkü abim bazen böyle bir şeyler yapıyor. Ama yine de ben YouNow'a bakacağım. İnşallah canlı yayındadır da bakarız. Yani oyun oynar. Çünkü e, yabancı dilde konuşuyor. Onu izleyecek halimiz yok. Sadece oyun oynaması iyi oluyor. Hi bros, my name is PewDiePie diye başlıyor. Ama benim kuzenim Şerafettin, yani kanalın ortağı Şerafettin, o da öyle başlıyor. Ona hatta daha çok yakışıyor. Hi bros, my name is Şerafettin diye başlıyor. Bence çok güzel. Şerafettin, buradan da sana selamlar. İyi ki böyle bir başlangıç yapmışsın. Bence yani bu başlangıçtan hiç vazgeçmiyorum. Çok güzel bir başlangıç. Ve şu an on yedi yıldız iyi oynuyor ya biraz. Bu, bu ne lan? Tövbe tövbe. Arkadaşlar gördüğünüz gibi profilini. Arkadaşlar profilini. Allah'ım ya Rabbim, tövbe tövbe estağfirullah. Çok şaşırdım. Evet, bunu aslında sokabilir sarıya çarptırarak. Aa, sokamazmış.
O zaman sallayacak artık. Başka ne yapsın? Ama sallayarak da yüzde elli girebiliyor. Ya ne yapıyorsun? Öyle neden sallıyorsun? Girmez ki. Dedim. Öyle hayatta girmez. Ama artık ezilme zamanı. Beyaz top girmeyecek. Arkadaşlar bu arada e, ben buradan bir duyuru yapmak istiyorum. E, Best of Gamers'tan çok güzel yeni oyunlar e, gelecek. Yani bu serimiz bir yavaş yavaş biterse yeni oyunlar gelecek. Ne oldu? Ne oldu? Ya böyle internet gitmiş artık. Ya da elektrik yok, internet gitmiş. Ha, tamam. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ben bu turuncuyu atmakta daha e, şeyim. Yani ben turuncu istiyorum. Evet. İşte bu. İşte bu. Bunu da ama rahat atarsak yani siyah belki zor sokarız. Ama inşallah sokarız. Uuu. Şimdi biraz zor ola zor olabilir. Kolay olabilir. Yani hiçbir şey diyemem buradan. Çok yavaş attım. Çok yavaş attım. Evet arkadaşlar. Burada turnuvanın galibi olduk. Ve paramız yükseldi. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar. Ee, bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Lütfen abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.